Evet, şu anda Bandırma Atatürk Parkı'ndayız. Yeliz bize kahvaltı hazırlıyor. Bakın. Bugün Bandırma'yı gezeceğiz. Bandırma Atatürk Parkı'ndayız, değil mi Yeliz'ciğim?
Evet.
Evet. Şimdi bakın. Böyle çok güzel bir yer burası. Bakın insanlar kahvaltı yapıyorlar. Böyle bir alan. Yeliz bize kahvaltıyı hazırlarken Onur Dünya'da babaannesiyle <laughs> buradaki oyuncak parkında oyuncaklarla oynayacak herhalde. Bakın.
Hadi gelin bakalım.
Hadi gelin, kahvaltı hazır. Nereye gidiyorsunuz? Hadi gelin. Siz ne yapıyorsunuz ya?
El salla. Biz oyuncaklarla oynuyoruz.
Hadi oğlum, karnın acıkmadı mı?
Kaykaya bineceğiz ama baba ıslak de.
Oğlum karnın acıkmadı mı?
Temizler misin baba de.
Tamam, hadi sen bir yemek...
Bak ben sana araba getirdim Dünya.
Biz başka yere gideceğiz şimdi, gel.
Bak arabanı sürebilirsin.
Kahvaltımızı edelim.
Aa, arabayı kullanalım biz de.
Evet.
Ben sana araba
Oo.
Kahvaltımız da hazır.
Menüde neler var? Açıldı mı her şey?
Ay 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 çok güzel.
He?
Evet.
Neler var neler?
Harika poğaçalar.
Yumurta, peynir, ekmek, zeytin. Poğaça.
Yumurta göster bakayım, hani göster.
Sen poğaça ne çeşit bir göster.
Göster. Bak göster bakalım yemek neler var. Bakalım bakalım bakalım.
Yumurta.
Oo, bakalım.
Bak şimdi bak.
Yumurta.
Bak şimdi.
Başka? Burada peynir.
Bak şimdi bak.
Burada.
Şunları nereye koyayım?
Oh, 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 oh.
Şöyle koyayım mıyız?
Ben bilerek koymadım. Doğru.
Hadi bakalım oğlum.
Herkes istediğini yesin.
Evet, sineklerin arasında kahvaltımızı yaptık. <laughs> Ya şansa bak, ortam güzel dedik ama bu Atatürk Parkı çok bakımsız bir park. O yüzden buradan Bandırma Belediyesi'ne sesleniyoruz, değil mi Yeliz?
Hı hı.
Çok kötü bir park. Acayip bakımsız. Doğanın içinde diyoruz ama pis.
Bunları buraya koyuyor.
Bakın oyuncaklar falan çok kötü durumda. Her yer sinek ve çöp pisliği içinde. Evet, Bandırma Belediyesi. Şu şehrin içindeki parka bir göz at bakalım yani. İnsanlar buraya geliyorlar bak. Olmuyor böyle yani. Ayıp. Neyse biz gidiyoruz. Yemeğimizi yedik ama çok fazla durmayacağız burada. Çok pis çünkü. Gidiyoruz. Bandırma Arkeoloji Müzesi'ni dolaşıyoruz şu anda. Bu daha önceki Erdek videomuzda izlemişsinizdir. Kızikos Antik Kenti var.
Bak Dünya.
O antik kentin buluntuları, kazıda çıkan buluntular burada şu anda.
Dünya bak.
Bakın. Evet.
Gördün mü? Bak.
İşte.
Ata bak ata. Gördün mü anneciğim? Yani ne kadar güzel yapmışlar.
Bakın. Şu an burası Bandırma Arkeoloji Müzesi.
Yukarıda ne var ona bakacağız ya.
Bakacağız. Bakalım. Böyle
Aslan var aslan. Gel bak.
açık hava müzesi gibi. Bakalım daha yukarıda ne var bakacağız şimdi.
Aslana bak.
Onur Dünya çok sevdi tabii ki.
Hadi bak gör bakalım aslanı bul.
Çok seviyor.
Bak bak yukarıda.
Oo, yukarıda aslan mı var oğlum?
Aslan var yukarıda.
Ha? Oo evet. Onur Dünya aslanı buldu. Bakalım. Bakalım. Onur Dünya aslanı buldu.
Sarıl ona baban çeksin aslana doğru.
Wow. Wow.
Aha de.
Evet, Onur Dünya aslanı buldu. Bakın şurada da bir heykel var.
Hani baba nerede?
Aşağıda kaldı. Bak at, atlı heykel.
Bakalım daha neler var.
Aa bak burada adama bak.
Gel bakalım, gel şu heykelin yanına git bakalım, gel. Gel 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 gel. Oo.
Adamın gözlerine bak.
Oo.
Adam
Evet.
Dünya bunu yiyecek misin?
Bakalım kimse yok gibi duruyor. İçeriye girebilirsek bir de içeriye gireceğiz. Ne var ne yok.
Gel ata bak ata.
Bakacağız bakalım.
Bak.
Evet. İçeride görüşürüz.
Anne bu ne?
At.
Evet. Bandırma Arkeoloji Müzesi'nin içindeyiz. Bakın böyle güzel bir müze. İşte bak, Balıkesir'in eksiği. Bandırma'da var, Balıkesir'de yok. Bakın ne güzel.
Ben korktum, o tabancalar var ya.
Onur Dünya Yeliz. Babaanne karşıdan geliyor. Ben tersten gidiyorum.
Tamir yapıyor bak.
Ayakkabı yapıyormuş bu adam.
Burayı yasak.
Çık çık ayağını çık.
Yasak orası.
Aa, testici mi bu adam? Testiyle su mu yapıyormuş bize?
Zincir.
Bu ne?
Testi
Bu ne?
Yasak ya. Çanak çömlek her yerde.
Hı?
Her yerde çanak çömlek.
Her yerde çanak çömlek. Evet. Nasıl buldunuz müzeyi?
Hep merak ediyorum.
Anne oğul müze geziyor. Evet, ben tersten devam ediyorum.
Sesini yankıladığı yer bu. Buna bak.
Bak, bak adam nasıl sinirlenmiş bak. Bak adama. Ağzına bak, burnuna bak, gözlere bak. Adam sinirlenmiş.
Ne baba? Adam anne. Sen de kimsin ya?
Burayı biz
Neresiymiş ya selfie noktası? Ha, burası selfie noktasıymış. Selfie alalım burada.
Ya şunu okuyacağım, dur. Bak ne diyor burada. Bu kitabede. Ey Kizikos! Ne buzağıca düştüğün korku yüzünden üzerinde tanrıları sığır kurban edip bayram yapmalısın.
Evet, burası neymiş? TANAP projesi kazıları. Arkeoloji bölümüymüş burası da. Oo.
Biliyor musun?
Amca nerede kalıyor?
Amca arkada.
Ne istiyorlar?
Bizi izliyor, yaramazlık kim yapıyor diye. Burada ne oldu bir bakabilir miyim? Göstermiyorsun ki hiç.
Yok.
Tırnağı ne oldu? Göster bakayım ne oldu tırnağına. Sen çok yaramazlık yapıyorsun. Hadi ben gidiyorum.
Ne?
Ne bileyim gidiyorum.
Hı?
Gidiyorum.
Ne?
Bilmem. Gönlümün götürdüğü yere.
Dünyacığım, Atatürk şiirini söyler misin?
Söylesene hadi. Hadi ya. Nereye geldik biz oğlum? Bandırma Arkeoloji Müzesi'ne geldik değil mi? Beğendin mi Bandırma Arkeoloji Müzesi'ni?
Hayır.
Beğendin mi? Sen beğendin mi Yeliz?
Beğendim.
Sen beğendin mi anne?
Beğendim. Bandırma'da bile var.
Neyini? He?
Balıkesir'de yok.
Aynen, yok vallahi.
Ben beğendim.
Kizikos.
Sen de beğendin mi oğlum? Onur Dünya zaten müze gezmeyi çok seviyor. Hadi bir öpücük ver gidelim. Hadi bay bay.
Ama Atatürk şiiri istiyorum ben.
Hadi söyle Atatürk şiiri bir tane. Şurada Atatürk'e bakarak hadi.
Atatürk'e bakarak söyle.
Hadi söyle bir tane oğlum. Şuraya Atatürk'e bakarak söyle.
Atatürk. Bağır ama.
Atatürk yoktu.
Sürpriz var. Bağır.
Düşmanlar çoktu.
Bağır ama bağır.
Söylemeyecek o. Hadi biz gidelim. Evet, şu anda Bandırma'da Ay Yıldız Tepesi var. Ay Yıldız Tepesi'ndeki son kurşun anıtındayız. Bakın. Ay Yıldız Tepesi'nde bakın Bandırma'yı böyle muhteşem bir manzarayla karşılıyor bu. Ay Yıldız Tepesi diye bir yere koyulmuş. Şimdi geziyoruz bakalım. Son kurşun anıtında. Araçlar geldi. Bakalım. Evet, şurada önce bir yazımız var. Yazımızı bir okuyalım. Bakalım. Ne diyor? Bakın. Ne diyor? Kurtuluş Savaşımızda düşman birlikleri ile silahlı son çarpışmalar Ay Yıldız Tepe'de yaşanmış ve burada atılan son kurşuna zafer kazanılmıştır. Bu çarpışmalarda 61. Alay Komutanı Yarbay Vecihi Bey, Tabur Komutanı Binbaşı Süleyman Bey başta olmak üzere toplam 80 Askerlerimiz şehit olmuştur. Kurtuluş Savaşımızın son şehitleri için Cumhuriyetimizin 50. yıl dönümü nedeniyle bir anıt yapılması gündeme gelmiş ve 1972 yılında Bandırma'da bu konuyla ilgili bir dernek kurulmuştur. İstanbul Teknik Üniversitesi Şehir Plancılığı öğretim üyelerinden Profesör Doktor Gündüz Özdeş'e bununla ilgili bir proje hazırlatılmış. Projenin ilk bölümü olan çatılmış silahlardan oluşan bir anıt, Bandırmalıların katkıları ve Ankara'dan gönderilen yardım ile 1974 yılında tamamlanmış. Yani bu anıt 1974'te yapılmış. Anıtın bu bölümünde 28 metre çaplı daire bir zemin üzerinde 25 metre yüksekliğinde 8 adet çatılmış silah bulunuyormuş. Yani şunlar gördüğünüz gibi. Bakın.
Sana diyorum baba.
Silahlar. Şöyle.
Baba sana derdim.
Ne oldu oğlum? Gel bakalım, bakalım neler var başka. Ha, Yeliz'le. Annem orada. Gel, gel oğlum. Gel bakalım şuraya. Son kurşun anıtına. Gel, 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 gel. Bakın manzaraya. Şimdi buradan çıkıyoruz anıta. Çık oğlum. Çık, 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 çık. Gel, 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 gel. Gel bakalım. Gel. Gel oğlum. Bakın.
Gidiyor. Buradan gidiyor.
Çok güzel. Beğendin mi oğlum burayı? Ha? Beğendin mi? Bakın manzara çok güzel. Bandırma Körfezi.
Baba.
Körfezine. Karşısı da Kapıdağ Yarımadası. Oraya gitme. Oraya gitme. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Gel. Buraya bakalım gel. Gel çabuk buraya gel.
Gidiyor.
Gel. Şehit olanlar. Bunun isimleri yazılı. Bu anıtta da şehit olanların isimleri yazılı. Evet. Son kurşun anıtı. Evet. Bandırmayı gezmeye devam ediyoruz. Evet, anıt çınarı ağacındayız. Şu an Edincik'te anıt çınarı ağacındayız. Zeytinlerimizi aldık Edincik'ten. Gelin bakalım şu anıt çınarı ağacının hikayesi neymiş bir bakalım. Neymiş bu?
Oraya atını bağlamış
Kim?
Süleyman Paşa,
Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Paşa 1357 yılında Rumeli'ye geçerken atını bu çınara bağlamış.
sonra çınar kocaman bir çınar ağacı olmuş.
Bu da böyle evet anıt çınar olarak gelmiş.
Çocuklar içinde oyun oynuyorlarmış ama çürümüş ağaç.
Hadi bakayım sizin bir... Öyle mi? Sizin bir fotoğrafınızı çekeyim dur. Evet. Az önce tarihi çınara baktık. Şimdi de burada bir kız dedesi yatırı varmış. Bakın eski bir bina. Şimdi bakalım bunun içine giriyoruz. Bakın Yeliz'le Onur Dünya ve annem içeride. Bakalım biz de giriyoruz. Onur Dünya!
Giriyor pabuçlar.
Oğlum ayakkabılarla girme. Çabuk gel. Çabuk gel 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 gel. Evet bak. Böyle.
Yani içi. Evet, bakın. Şeye benzettim orayı ben. Hacı Bektaş'ın türbesi vardı, onun gibi bir yere benzettim. Gel bakalım çıkalım, gel. Gel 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 gel. Geç. Annenin yanına git. Evet, bakalım.
Sen ne biçim oldun öyle ya? Her yerini
Köpeği gördün mü?
Burada da evet yatırımız var. Böyle bir bina işte. Neydi buranın adı?
Kız dedesi.
Kız Dedesi. Evet, Kız Dedesi yatırı. Neymiş? Anlamlı, bağışlayıcı ve merhamet edici Allah'ın ismiyle bu an cennetidir. Oraya ebedi kalmak üzere giriniz. Yüce Emir Hacıyoğlu oğlu Veli 826 Hicri yılında bu mübarek mescidin yapılmasını emretmiş. 826 Hicri yılında. Evet, geziyoruz bakalım, devam. Evet, şu anda Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Bandırma'da. Sahilde dolaşacağız ama Onur Dünya tabii hemen uçan balonu gördü. Babaannesini oraya götürüyor. Onur Dünya! Onur Dünya nereye? Ne var orada? Ne var? Ne var orada?
Balon alacağız.
Oğlum ne var orada?
Pepe'yi bulduk.
Hani?
Burada. Baloncuk.
Nerede baloncu ya?
Burada.
Yürü, koş bakayım, koş. Hani bırak bakalım. Koş.
Uçağı mı alalım?
Koş. Koş. Ne istiyorsun? Hangisinden istiyorsun? Hangisinden?
Mavi istiyor.
Mavi balık mı istiyorsun? Balık.
Ne kadar bunlar? Ha?
Balık mı istiyorsun? Wow. Heh. Vay be. Evet, sahili geziyoruz bakın. Bandırma sahili ne güzel, cıvıl cıvıl. Kaykaya binen çocuklar var. Herkes çıkmış, hava çok güzel. Dışarıda bakın, karşıda bir tarihi bina var. Okul tarihi bina. Bakın şöyle göstereyim. Şu anda okul olarak kullanılıyor. Tarihi bir bina. Şimdi birazdan şu köprüde yürüyeceğiz. Öyle gezeceğiz bakalım. Onur Dünya. Hani senin uçan balonun oğlum? Hani uçan balon? Hani balık, balık nerede balık?
Bu.
Evet, gezelim bakalım. Dünyacığım gel hadi. Dünya bu taraftayız, gel koş. Uçur. Uçur oğlum.
Bandırma sahilinde, limanda Onur Dünya geziyor. Mavi balık almış. Burada da babası var. Babasıyla yarış mı yapıyor yoksa?
Dünyacığım dur, dünyacığım.
O limanda yürüyüş mü yapıyorsunuz?
Evet değil mi?
Kim kim yürüyorsunuz?
Gel ben seni burada taşıyayım. Gel. Gel sen burada yürü bakalım. Ben seni burada elinden tutacağım. Hop.
Oo!
Benim elimi tutuyorsun. Hadi bakalım yürüyoruz. Nasıl yürüyorsun oğlum burada?
Ay ne kadar güzel. Denizi de görüyor musun Dünya? Martıları.
Çok güzel değil mi oğlum?
Mutlu musun Dünya?
Ne çok güzel anne.
Evet oğlum.
Çok mu seviyorsun mavi denizi?
Deniz değil mi bu? Dikkat et oğlum.
O zaman biz buraya taşınalım mı artık?
Taşınalım mı buraya?
Taşınalım mı? Evimizi buraya taşıyalım mı? Tamam.
Nasıl olur burada yürüsek?
Tamam, biz taşınıyoruz burada.
Şuradan abinin arkasından geç, gene benim elimi tut. Yavaş yürü orada. Heh, bak abi kalktı. Tamam, teşekkür ederiz. Dur dur, dikkat et, bak demir var burada bak.
Önüne bakıyorsun.
Evet Yelizciğim, Bandırma gezimizi şu anda bitirmek üzereyiz. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel oldu sahilde.
Yanaş yanaş, duyulmuyor yanaş.
Efendim?
Yanaş duyulmuyor.
Horoz şekerim de pek.
Evet sahilde.
Biz ailecek gezmeyi çok seviyoruz.
Evet.
Çok keyif alıyoruz.
Evet.
Güzel güneşli bir pazar gününde gezdik, tozduk, gördük, yeni yerler keşfettik.
Şimdi
Günümüze kahvaltıyla başladık Atatürk Parkı'nda.
Allah'ım çenesi düştü, çenesi.
O da anlatacak.
Evet, Onur Dünya'nın mavi balığı. Mavi anlat sen de oğlum. Ne yap? Evet oğlum, evet. Onur Dünya'nın çenesi düştü. Bak Bobby de burada şimdi bize kahve söyledi. Kahvelerimizi içiyoruz. Bakın. Oh. Hadi bakalım. Başka bir... Güzel miydi yani Bandırma?
Pazar.
Bandırma'da pek bir şey yoktu değil mi?
Olsun, biz yine havamızı aldık.
Anıt güzeldi ama anıt.
Evet, o benim.
Anıt fena değildi. Değil mi?
İyi vermiyorum.
Yeliz. Şimdi giderken de balık alacağız.
Evet hayatım.
Balık alırken de bir video çekeriz.
Şey de güzeldi canım. Neydi o? Müze de güzeldi.
He, müze de güzelmiş bak.
Müze de.
İyi tamam, hadi bakalım. Hangilerinden gözüne kestirdiğin var mı?
Balıklara gel, balıklara.
Dur bir dakika.
Vallahi.
Güneş kapatsaydık. Oo, gözüne kestirdiğin var mı?
Şimdi burada ne varmış? İstavrit. Hamsi.
Bakalım şöyle ilerlere.
Hamsi.
Hamsiler var. Sarı kanatlar var. Covid yok burada. Sarı kanat, çinekop, somon. Oo, bu hamsi güzelmiş. Bu hamsi güzel. Ben bunları beğendim. Balığa gel balığa.
Ha?
Levrekler.
Şunlar neymiş ya? Bunlar nasıl yapılıyor acaba?
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum. Midyeciler. Hamsiciler. Onurcuğum var mı senin beğendiğin?
Bakıyoruz işte.
Valla ben bir o tezgahı beğendim. Bak bu da güzel.
Hamsi.
Olta lüferi varmış. Çinekoplar.
He? Karadeniz hamsi. Ne alacağız hayatım? Palamut alalım.
Hamsi alalım hamsi.
Hangisinden alacağız?
O adamdan.
Hadi gidelim. Gel. Gel. Buyurun. Gel biz oraya gidelim. İki tane birer kilo alalım. Buradan da palamut alırız. O ilkinden gördüğümüzden değil mi?
İkinci.
Ne yapıyorsun be?
Balıkları çekiyorum.
Geç bakalım şuradan bulalım. Gel, nereden bulacağız? Ta en başta değil miydi bizimki?
İkinci sıradaki. Şu, bu. Bu. Onur.
Hangisiydi?
O benim gösterdiğim.
Öyle mi?
Evet.
Bak bu. O mu? O mu?
Ben onu beğendim.
Tamam hadi ondan alalım. Hangisinden? Şundan mı?
Aha.
Tamam. Tamam alalım.
Gel. Birer kilo iki tane alacağım. Ne kadar bekleriz?
Bir saat sonra, yarım saat sonra.
Yarım saat çok ya, değil mi? Çok. Bunu temizleyemeyiz. Bu kalsın o zaman ya. Bunu temizleyemeyiz.
Ya ben balık alamıyoruz yani ya.
Gideceğiz çünkü gideceğiz. Gideceğiz. Ne yapacağız?
Al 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 al.